Özlem Saraç, öncelikle yayınlar dilerim. Evet, ekranlarınıza da son dakika gelişmesi olarak yansıyor. Türkiye'nin terörle mücadelesi kararlılıkla devam ediyor. Bu kapsamda hem sınırlar içerisinde hem de sınırlar ötesinde yapılan başarılı operasyonlar var. Ve bu başarılı operasyonlar sonucu terör örgütünün kökü kazınıyor. Bu kapsamda Milli Savunma Bakanlığı'ndan sıcak bir açıklama daha geldi. Hemen aktaralım o açıklamanın detaylarını. Bakanlık teröristler hak ettikleri cezayı misliyle almaya devam ediyor mesajıyla Fırat Kalkanı bölgesine saldırı girişiminde bulunan 6 PKK-YPG'li teröristle Barış Pınarı bölgesinde yine saldırı girişiminde bulunan 4 PKK-YPG'li teröristi etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Açıklamayı tekrardan vurgulamakta fayda var açıklamada. Suriye'nin kuzeyinde bulunan Barış Pınarı bölgesi ve Fırat Kalkanı bölgesinde saldırı girişiminde bulunan 10 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi Özlem Saraç. Biz başkent Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarını yakinen takip ediyor olacağız. Eğer herhangi bir gelişme olursa bağlantılarımızı sürdüreceğimizi söyleyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.